Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Türkçeyi fullemek isteyenlere özel bir video hazırladım. Bu videomda Türkçeyi fullemek istiyorsanız yani kesinlikle almanızı ve kesinlikle çözmenizi önerdiğim 3 kitap var. Öncelikle kolay, orta ve zor olmak üzere kitaplar. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk kitabımız Mozaik Yayınları Türkçe Görseli Bol Yeni Nesil Soru Bankası. Şimdi ben buna kolay dedim az önce ama yani kolay derken yeni nesil kolay olarak dedim. Bu kitabı daha yeni aldım arkadaşlar. Ya birinci dönem konuları çıkacak fakat zaten Türkçeden çok bir konu, zaten konuların %80-90'ı LGS'de çıkacak. O yüzden kitabı aldım. Çoğu hocalarım da öneriyor. Sizin almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Zaten video başlığından da anladığınız üzere. Evet, kitabımız şu şekilde bir tasarımı var arkadaşlar. Kazanım testleri ve konu değerlendirme sınavı demiş. İçeriği şu şekilde. İlk bölüm fiilimsiler ve sözcükte anlam bölümü. Evet arkadaşlar, fiilimsiler bölümünden biraz çözdüm. Şöyle buralar kazanım testleri. Kitap hep böyle değil arkadaşlar. Buraları geçiyoruz. Konuyu kavrama pekiştirme için. Evet, ardından dediğim gibi az önce konu değerlendirme sınavı, yani deneme sınavı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şöyle daha çok yeni nesile yakın fakat biraz daha hani kısa sorular yine ama yine yeni nesile yakın sorular. Yatay sorular ve dikey sorular. Ama dediğim gibi bu yüzden zaten kolay yeni nesil dedim. Görselli sorular. Bu sadece fiilimsi özel bir sınav olduğu için biraz daha şey. Mesela yine sözcükli anlamda kazanım kavrama testleri. Bu şekilde yeni nesil sorular, tablo grafik, paragraf soruları, yine grafik soruları. Bu şekilde kitabımız. Mesela paragraf bölümünü açalım. Belki incelemek isteyenler vardır. Şu şekilde paragrafı arkadaşlar. Böyle geçiyor. Yatay ve dikey olmak üzere. Görsel yorumlama bölümü. Zaten LGS'ye buralar yakın, çok yakın ama hani dil bilgisi konularından çok iyi yapamamışlar diyebiliriz. Ama genel olarak zaten LGS'de dil bilgisinden çok paragraf, görsel okuma, sözel mantık çıkacağı için bu kitabı kesinlikle alın arkadaşlar. O yüzden tanıtıyorum. Bu arada matematik ve fen bilimleri de var. Alabilirsiniz. Evet, şimdi bir diğer kitabımıza geçelim hemen. Evet, yeni nesil orta düzey bir kitap. Az önce de söylemiştim. Model Yayınları Turbo Türkçe LGS Türkçe Soru Bankası. İşte başarının şifresi falan demiş. Başka zaten kazanım kavram ve ünite tarama testleri şurada yazıyor. Ardından görsel okuma ve sözel mantık, günlük hayatla ilişkilendirilmiş sorular. Yani LGS tipi. Şu şekilde bir kitap karşılıyor bizi açtığımızda.
İstiklal Marşı falan. Burada adımlar var mesela. Konu özetlerini incele, test çöz falan, bu şekilde adımlar alırsanız zaten iyice incelersiniz. Ben biten yerlere bitti falan yazdım. Bu şekilde işte sözcükte anlam konusu. Şimdi bunun şu özelliği var. Başarının ne kadar kendine bağlı. İlk ünitede bu var mesela. Atıyorum 3. ünite nasıl verimli çalışılır. Atıyorum başka mesela şu ünitede ne varmış? Yani bu şekilde motive edici yazılar var. Kendini geliştirmenin yolu tekrar gibi. Hemen şimdi testlere geçelim. Şu şekilde yine mozaikte olduğu gibi sorular. Yine hala bak kazanım ölçen sorular diyor. Fakat daha yeni nesile giriş yapmaya başladı. Yeni nesil soru geldi. Tablo grafik soruları gittikçe daha yeni nesil oluyor. Azalıyor filan. Evet, şimdi yeni nesil bir testimiz. Evet, buralar normal, hani kavrayın 10 test. Yani bu ünitede çok fazla var. Ardından ünite tarama testine geçtik. Zaten sorular paragraflı, görsel okumalı tipte sorular yine biraz daha kısa tabii ki de. Onu göstereyim dedim. Paragrafta anlatım bölümü böyle. Ben eskiden çizerek şey yapardım. Bunu önceden çözdüğüm bir kitap. O yüzden çizerek okuduğum için her yer çizili. Evet, şöyle göstereyim. Az çok zaten anladınız. Hani görsel okuma bölümü diğer kitaba göre biraz daha uzun sorular var. Mesela fiilimsi bölümü. Şöyle gördüğünüz gibi ünite tarama testlerinde fiilimsi sorusu şu uzunlukta veya şu uzunlukta. Şu da fiilimsi sorusu. Hani ne kadar uzun ve yeni nesil bir kitap olduğunu anlaşılıyor kendinden zaten. Bu arada kitap arkadaşlar, duymadıysanız model yayınlarını, model yayınları değil daha çok, yani deneme vaktinin bir kitabı. Deneme vaktini bilenler vardır çoğunuz. Deneme sınavları çok zor oluyor. Bunun şeyi var arkadaşlar, Nitro serisi var. Ben Nitro paragraf kitabı bende var. Bu kitabı tanıtacağım. Paragraf kesinlikle çözmeniz gereken paragraf kitapları olarak bir video çekeceğim. Ardından bir video daha çekeceğim yine paragraf özel. Bu videonun serisinin gelmesini istiyorsanız 100 like arkadaşlar. Daha yeni başlangıç olduğu için 100 like yeter arkadaşlar. Şimdilik onu istiyorum. Evet, bu şekilde güzel bir kitap. Fen bilimleri modelim, Türkçe modelim kitapları da var. Bu şekilde bir kitap arkadaşlar. Bunu da kesinlikle almanızı öneririm. Ve son kitabımıza geldik. Zor. Belki bilmeyenleriniz vardır. Pruva Akademi Yayınları, yani Pruva Yayınları Sorular Konuşuyor Türkçe Soru Bankası. Burada yazıyor 9 fonksiyonel soru, öğreten sorular, kazanım odaklı EBA soruları, yeni nesil soruları, grafik tablo, yorumlama, mantık muhakeme ve sınav modu. Şimdi bunları size tek tek açıklayacağım. Kitabımızı açtığımızda böyle bir sayfa bizi karşılıyor. Ardından İstiklal Marşı, Gençliğe Hitap ve Ön Söz. Buraları, bazı yerleri kardeşim karaladı.
Yine sorular konuşuyor bölümü şimdi açıklayacak. Burada işte bunu sorular konuşuyor anlatıyor. Burada gereksiz. Evet, şimdi sorularımıza bakalım. Klasik kolay demiş. Eğer göremiyorsanız biraz videoyu yakınlaştırabilirsiniz. Klasik kolay, klasik orta, klasik zor, yeni nesil çeyrek kolay, yeni nesil çeyrek orta, yeni nesil çeyrek zor, yeni nesil yarım orta, yeni nesil ve yeni nesil tam zor sorular bu şekilde şeylerle, simgelerle yapılmış. Şimdi sözcükte anlam. Tek sınav modu sözcükte anlam bölümünde yok arkadaşlar. Şimdi açalım, sorularımıza bakalım. Şu şekilde bizi 13, 15, 14, 12 veya 16, 17 soruluk testler karşılıyor her ünitede. Yani bu testte, bu ünitede 13 böyle kavramı öğreten sorular. Bu öğreten soruları bitirdikten sonra yeni nesile geçiyor. Hemen. Yeni nesil biraz daha kolay sorular bunlar. Zaten yeni nesil olduğunu görüyorsunuz. Görsel okuma soruları, tablo grafik, her tipten sorular bulunuyor. Şimdi bu yeni nesil tam zor bir soru. Böyle daha şimdi tam yeni nesil sorulara geçti. Mesela burada ilk bulamamıştım, sonradan buldum. Bulmaca soruları, ünlü isimler, onların hayat hikayeleri. Yani bu kitap niye zor dediğim buradan zaten belli. Tamamen yeni. Şimdi fiilimsi. Yine buralara geçelim, size sınav modunu tanıtacağım. 16 soru dediğim gibi. Evet, buralar yeni nesiller, zorlar, upuzun bir soru. Geçelim. Evet. Sınav modu dedi. LGS, hani LGS'ye benzetme amacından şu şekilde bir soru. Mesela şu soru sanki şu şıkkın cevabı gibi geliyor ama bu bir soru arkadaşlar. Buna göre burada sorular verilmiş. Yani soruları görüyorsunuz. LGS 2019 tarzı daha çok yatay, daha çok yeni nesil sorular var. Şöyle mesela demiş. Şurada arkadaşlar ben bu soruya anlam veremedim. Çok saçma bir soru. Size paylaşmak istiyorum. Bir kar arkadaşlar. Şu beyaz yer kar. Şu bir insan ayak izi. Şu da bir pati izi. Buna göre hangisinin çıkarması daha zordur diyor. Şıkları ben de söyleyeyim. A şıkkı çalışmanın insanları birbirinden uzaklaştırdığı. B şıkkı insanların gün geçtikçe hoşgörüden uzaklaştığı. C şıkkı insanı insan yapan duyguların artık yok olduğu. D şıkkı da merhametten yoksun insanların kendini kaybettiği demiş. Yani çok saçma bir şey. Aslında buradan ben daha çok Denizli düşündüm. Zaten hocam ondan sonra hani illaki değişik düşüncen, hani saçma bir soru olmuş. Ama cevap anahtarı Adana diyordu. Aslında ben ilk başta Denizli düşündüm. Merhametten yoksun. Hani pati izi güya avcı gibi düşündüm insanları. Saçma bir soruydu yani. Evet, yine görüyorsun sınav modunu.
Yani gerçekten çok güzel bir kitap. Bu yüzden bunun videosunu çekiyorum. Kesinlikle almanızı önerdiğim kitaplar. Yani ben bu kitap sayesinde mesela Türkçe'de benim netlerim daha çok ilk başta 4 yanlış 5 yanlış gidiyordu. Şu an bu kitapları çözdükten sonra artık benim Türkçe netlerim en fazla bir yanlış. Yani ortalama bir yanlış full, bir yanlış full. Yani ara sıra iki yanlış. O çok nadir oluyor artık. Ama genellikle full bir yanlış. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Hani bu tip videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar siz de kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.